Arkadaşlar merhaba. Şuraya bakar mısınız? Deveci armutları bunlar. 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane armutumuz var. Deveci armut ama bu nasıl bir devecidir ben anlamıyorum. Çok küçük. Her seferinde aynı. Neredeyse yumurta boyutunda armutlar. Sözde armut mu armut işte, deveci armut. Tadı ama güzel. Tadı güzel de çok küçük. Boyutları çok küçük. Güllerimiz de böyle. Bahçeye girip de bunları ben budama imkanım olursa, yani bu sefer bayağı donanımlı geldim. Çok yapmam gereken işler var çünkü burada. Onları bitirmeden bu bahçeyle falan uğraşamam bu sefer. Şu gül de açıyor ve çok güzel bir pembesi var. Koyu kırmızıya yakın bir pembe. Şunlara bakar mısın? Oh oh oh, bunlar ne güzel kadife gibi, ne kadar güzel renkleri var ya. Maşallah burası çok açıyor. Kısmet olursa bir daha yakın zamanda gelirsek burası demek ki çok güzel bir şekilde güllerle karşılayacak bizi. Bakar mısınız şunlara? Oo, maşallah maşallah. Bu da kurumuş. Ama çok sevindim ya. Kışa girdik. Bunlar yedi veren mi oluyor yoksa adı? Bakar mısınız şunlara? Şu tomurcuk halleri çok daha güzel. Yeşille kırmızı pembenin birleşimi. Bakar mısınız şöyle? Muhteşem bir görüntü. Şu çamlarımın görüntüsü de benim çok hoşuma gidiyor. Yani bazıları diyorlar al bunları dışarıya koy veya evden biraz daha uzaklaştır diyorlar ama veya şunları ikisi yan yana, ikisi yan yana çok yakın. Bunları kaldır diyorlar ama doğal haliyle herkes kısmetini yer. O haliyle kalmaları taraftarıyım. Belki ileride çok daha büyürseler hatta şu araya bir hamak atar. Hamağın üstünde inşallah sallanmayı da Allah nasip eder. Şunlar maşallah maşallah, şuraya bakar mısınız? Kocaman oldular ya bunlar. 1 metre mi 1,5 metre mi öyle bir şeydi aldığımız zaman. Şu an kaç, 4 metreye geçti bunlar, 5'e doğru gidiyor. Ay maşallah. Şunlara bakın. Ben böyle altlardan çok fazla budayıp da yukarı doğru verme taraftarı değilim. Bazıları şöyle alttan buduyorlar yukarı doğru gitsin diye. Ben doğal haliyle kalsın istiyorum. Sadece gereksiz böyle kanserojen olan kısımlarını kesip atıyorum, buduyorum. Onun haricindekiler duruyor. Bu şeyler var. Ladinler bayağı güzel ilerlemişler ve gövdeleri de çok kalınlaştı maşallah. Şöyle bakar mısınız gövdelere?
Gövdeler de kalın. Şu arkalarındaki şeyler de çok güzel gelişti. Şu bir tanesi, şu özellikle limon selvi. Çok çok küçüktü. Yarım metre ya var ya yoktu. 40 santim, 30-40 santim civarında bir şey. Ve şu tamamen kurumaya tutmuştu. Kurumaya yüz tutmuştu. Ama çok güzel, bu da yerini sevdi. Şu da aynı şekilde. Şu daha da güzel oldu zaten. Baksana, Ladin de yarışıyor. Bakın. Bunların görüntüleri. Şu peyzaj alanına da zaten meyve ağacı hiç yok. Şöyle. Bir de burada, bu da kızımın ağacı. Kızımın yoğun isteğiyle bunu buraya dikmiştik. Bu da maşallah gayet güzel bir şekilde ve saçaklandı saçaklandı böyle. Kocaman. Bunu ara ara buduyorum şöyle altlardan ki yukarı doğru boy versin diye. Bunlar 20-30 metre büyüdüğünü okudum ben. Bayağı büyük gidiyorlar. Kısmet olursa burası zamanla çok çok daha güzel bir hale gelecek. Şu ağaçlar da iyice bir meyve ağaçları da iyice büyüyüp de devam ederse gerçekten çok güzel bir hal alacak burası. Zaten bu ağaçlar iyice büyüdüğü zaman burada artık çok fazla şeye sebze ekimine, meyve sebze ekimine gerek kalmayacak. Ondan sonrasında artık <clears throat> şeye başlarım ben. Sadece böyle şu ağaçlarla uğraşırım. Öbür türlü yapamıyorum çünkü artık burası 500 metrekare kadar bu arsa. Aslında tam ideal ölçü. Daha küçüğü zaten küçük. Daha büyüğünde de mümkün değil. Yapamayız. Yani tam zamanlı kalmış olsak sıkıntı değil ama böyle şeyle geliyoruz ya. Haftada bir, yani yazın haftada bir geliyoruz da. Kış oldu mu ayda bire düşüyor. Hatta şu an ne yaptık? 1,5-2 aydır gelmemiştik buraya. Daha da uzun süre olmuş oldu. Kalamıyoruz her zaman. O sıkıntı oluyor biraz. Arkadaşlar buralara... O yerim ben seni. Sen nereye kaçıyorsun ya? Şuraya bir kapı yapmayı planlıyorum. Bir de diğer depomuz var. Depoya da bir kapı yapmayı planlıyorum. Oraları tamamlayabilirsek çok iyi olur. Şurada bir tane kaçak var. Çok tatlı bir kaçak var burada. Siz ne kadar güzel şeysiniz ya. Çok güzelsin, çok. Ama benden kaçmayın. Kaçmayın ama ben sizi çok sevdim ya.
Arkadaşlar şurada paletlerden biraz tahtalarımız vardı. Onlarla öncelikle altyapısını hazırlayıp ardından da o kapıları yapmaya girişeceğim. Şu an saat biraz erken olduğu için o epoksi için henüz çalışmaya başlayamıyorum. İşim bittikten sonra artık epoksiye de geçerim. Arkadaşlar videoyu şimdilik keseyim. Çünkü şeyden dolayı çok fazla çalışmam gerekiyor çünkü. İşimi halledeyim, ondan sonra devam ederiz. Bu arada burayı da karıncalar bakın ne hale getirmiş. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Beni devamlı takipte kalırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. İyi günler.